Herkese merhaba. WOO Network yani WOO Coin ile alakalı sadece arz hesaplamasıyla önümüzdeki boğa sezonunda minimum hangi fiyata çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir bunu göstermeye çalışacağım. Ee, bu arada şunu da belirteyim, gerçekten e, ciddi bir hastalık evresinden geçiyorum. Sesim de kötü geliyorsa bunun için de kusura bakmayın lütfen. Şimdi Ocak iki bin yirmi bir yılında yüz doksan yedi milyon adet WOO dolaşımda yer alıyorken o dönemki adı WOO Trade, yani şu an WOO Network ama Ocak iki bin yirmi birde WOO Trade olarak geçiyor ve Temmuz iki bin yirmi bire kadar geldiğimizde yüz doksan yedi milyonluk arz üç yüz yetmiş altı milyona kadar çıkıyor. Kasım iki bin yirmi bir tarihinde gördüğü en yüksek market cap'i beş yüz yirmi bir milyon WOO Coin dolaşımda yer alıyorken yapıyor. Yani zirvesi burada. Şimdi burada yine aynı belirtmem gereken önemli bir husus var. WOO Coin buradaki en yüksek market cap'e ulaştığında Binance'te listelenmemişti. Binance'te yer almıyordu. Şimdi Binance'in bir coin üzerine ne kadar etki edebileceğini de birazdan göstermiş olacağım. Bu önemli bir olay çünkü Binance'te listeliyken boğa görmekle listeli olmadan önceki boğa sezonu arasında bence uçurum vardır. Ciddi bir fark yaratır diye düşünüyorum. Yaşayıp göreceğiz zaten bunu. Ocak iki bin yirmi ikide beş yüz yetmiş dört milyon ve burada Nisan ayına girdiğimizde ciddi bir arz artışı söz konusu. Doğrudan bir nokta bir milyar adet WOO Coin dolaşıma girmiş görünmekte. Sonra kademeli bir şekilde bir nokta Ocak iki bin yirmi dörde geldiğimizde bir nokta sekiz milyar adet WOO Coin dolaşımda yer alıyormuş. Üretilmiş hali hazırda zaten toplamda iki nokta iki milyar WOO varsa bunun bir nokta sekizi dolaşımda. Dolayısıyla yaklaşık dört yüz milyon kadarı da hala dolaşıma girmek için ne yapıyormuş? Köşede bekliyormuş. Şimdi burada neyi göstermek istiyorum size? Şunu göstermek istiyorum. Burada öncelikle şuna belirteyim hatta. Burada gördüğünüz şey WOO Coin'in market cap'i, yıllara göre market cap'i. Bakın Ocak iki bin yirmi bir yılındaki, e, seviyesindeki yükselişi burada en yüksek zirveyi yaşıyor. Tabii ki Kasım, e, iki bin yirmi bir yılında. Sonra bakın Binance listelenmesinden sonra coin'e giren hacim ortada ve daha boğa sezonu gelmeden, bakın boğa sezonu gelmeden neredeyse, neredeyse zirve market cap'ine ulaşmış görünüyor. Yani burada Binance'te listeli değilken boğayı görmüştü. Şu an Binance'te listeli, henüz boğa sezonu gelmedi net bir şekilde. Dolayısıyla şimdiden market cap'indeki artışı anlayabiliyoruz. Bunun sebebi de şu, şöyle yorumlayabilirim. Bakın borsalara baktığımızda en önemli ilk dört borsa Binance, Coinbase, O K X ve Bybit olarak karşımıza çıkar. İşte KuCoin diye ekleyebilirsiniz tabii ki bunu. Bunun neden önemli? Şimdi ben, e, WOO Coin özelinde önümüzdeki boğa sezonunda daha büyük bir sıçrama bekliyorum.
Binance'in yirmi dört saatlik hacmine bakar mısınız? beş nokta dört milyar dolarlık hacim dönüyor yirmi dört saat içerisinde. Ona en yakın hacim Bybit'te dönmüş bir nokta altı milyar, sonra Coinbase bir nokta beş, sonra O K X bir nokta üç milyar dolarlık hacim yer alıyor. E düşünsenize şimdi milyonlarca, e, kullanıcısının olduğu bir borsada listeli olmakla daha az kişilerin ulaşabildiği borsalarda yer alıp boğa görmek nerede? Binance'te listelendikten sonra boğayı yaşamak nerede? Burada bence ciddi bir fark oluşturacaktır. Aylık ziyaretçi sayısına bakacak olursak bakın Binance'te aylık yetmiş dört nokta iki milyon insan ziyaret ediyor. Coinbase'te kırk dört milyon, O K X'te otuz milyon ve Bybit'te yirmi yedi milyon. Yani artık WooCoin yetmiş dört milyonluk kişilerin de artık havuza girdiği bir boğa sezonu yaşamış olacak. Bunun da fiyat üzerinde, coin üzerinde çok, e, önemli bir etki yapacağını düşünüyorum. Hemen bakalım tablosuna bakalım şimdi. Bakın dolaşımda bir nokta sekiz milyar adet W O O var demiştim. Güncel market cap'i altı yüz otuz milyon dolar ki gördüğü eski yüksek market cap'ine neredeyse yakın. Daha boğa sezonu gelmedi. Üstüne basa basa söylüyorum. Güncel fiyatı da sıfır nokta otuz dört elli altı olarak görülüyor. beş yüz yirmi bir milyon adet W O O varken en yüksek market cap'e ulaştı ve o zaman Binance'de listeli değildi. Gördüğü en yüksek fiyat Coin Market Cap verilerine göre bir nokta altmış yedi sent olarak görülüyor, dolar olarak görülüyor ve en yüksek market cap'te sekiz yüz yetmiş milyon dolar. Günümüzdeki arz ile geçmişte gördüğü bu zirveye yaklaşması için zirve market cap'ine fiyatın minimum sıfır nokta dört yüz yetmiş sekiz sent olması gerekiyormuş. Bütün W O'ların dolaşıma girmiş haliyle hesapladığımızda, yani iki nokta iki milyar W O'nun dolaşıma girdiğini varsayalım. O zaman da sıfır nokta üç yüz doksan bir sente geldiğinde geçmiş boğa hacmine, market cap'ine ulaşmış olacak. Daha şimdiden zaten buna yakın bir seviyede, hatta ulaştı. Hemen grafik üzerinde göstereyim. Bakın şimdi WooCoin'e bakacak olursak dikkat ederseniz buradaki yükselişle beraber iki hedefe de doğrudan ulaştığını ve ne tesadüftür ki bununla alakalı çok paylaşımlar yaptım biliyorsunuz boğa sezonu hedefleriyle alakalı. Ne hikmetse eski boğa zirvelerindeki market cap'lerinden genelde satış yemişler. Yani direnç olarak hakikaten çalışmış. Bu da ayrıca araştırılabilecek bir konu diye düşünüyorum. Bununla alakalı da bir video hazırlayabilirim ileriki zamanlarda. Yani aslında hedefine ulaştı daha şimdiden. Şimdi WooCoin'de o zaman boğa hedefi belirlersek şöyle düşünebiliriz. Binance'te listeli değilken sekiz yüz yetmiş milyon dolarlık yatırım alan bir coin'in, yani yetmiş dört milyonluk kullanıcısının olduğu borsada yer alıyorsa ben bunu en az bir onla çarparım. Boğa sezonu için söylüyorum. Bu tabii ki benim şahsi görüşüm, yatırım tavsiyesi değildir. En azından sekiz milyar ile on milyar dolar arasında yatırım alabileceğini düşünüyorum. Yani bu da hakikaten ciddi bir sıçrama demektir.
Bakalım bu hedefe ulaşabilecek mi? Ee, bunu da zaman göstermiş olacak. Şimdiden bu hedefe ulaştı ve önemli bir dirençten de satış yedi. Ee, bu coin'i lütfen takip edin. Gerekirse alarm kurun. Yakın zamanda güncel destek ve dirençlerini de paylaşacağım. Ben toplama yoluna gidiyorum yine. Ee, ya o şekilde hareket edeceğim. Çünkü güzel bir patlama bekliyorum. Aynı zamanda bir borsa e, platformu da e, WOO Coin alınıp satılabiliyor coinler o bölgede, e, o borsada. Evet, Woo ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.